Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, katıldığı bir programda gündeme ilişkin soruları cevapladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın emeklilerle ilgili özel bir çalışma yaptığını ifade eden Yılmaz, emeklileri enflasyona ezdirmeyeceklerini söyleyerek şu sözleri kullandı. Emeklilerimize altı ay için bir artış yapılmıştı biliyorsunuz. Bu yüzde elliye varan artış altı ay için geçerli, altı aylık süre için yapılmıştı. altı ay sonrası memurlarda olduğu gibi emeklilerimiz için de bu değerlendirmeler yapılacaktır elbette. Dolayısıyla orada gerekli ayarlamalar mutlaka ele alınacak, yapılacaktır. Bir taraftan da Çalışma Bakanlığımızın emeklilerle ilgili yaptığı, gündelik hayata dokunan bir takım çalışmalar, hazırlıklar var. Onlar da tamamlandığında Çalışma Bakanlığımız bunları toplumla paylaşacaktır.